Profesör Doktor Ömer Tamer Doğan, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Başhekimi. Kırım Kongo Kanamalı Ateşi virüs taşıyan keneler tarafından insanlara bulaştırılan bir enfeksiyon hastalığıdır. Son zamanlarda her yıl dalgalanmalar olmakla birlikte bu dönemde bir miktar artış gözlenmekte. Ancak diğer yıllara göre çok büyük bir artış yok. Son 2 yıldır artışımız çok fazla yoktu ama bu sene ilk birkaç ay içinde bir miktar artış oldu ama bunun normal sınırlar içinde her zamanki artış olacağı şeklinde düşünmekteyiz. Virüs taşıyan kenelerin vücuda temasıyla bulaşıyor veya ya da bu virüs taşıyan kenelerin sıvılarına bir şekilde temasla, çıplak elle kenelerin ellenmesi, ezilmesi şeklinde ya da Kırım Kongo kanamalı ateş hastası olan kişilerin kan ya da vücut sıvılarının ellenmesi, onlara temasla bulaşabiliyor. Bu hastalık daha çok tarım ve hayvan sektöründe çalışanlarda, veteriner hekimlerde, askerlerde veya tedbirsiz olarak piknik yapılan ortamlarda ya da bu hastalığın tedavisiyle uğraşan sağlık personellerinde ve bunların o hastayla tedbirsiz olarak temasları bulaşabiliyor. Bu meslek grupları ya da bu kişiler risk altında oluyor. Bu hastalığın belirtisi genellikle ateş, bulantı, kusma, halsizlik, yorgunluk ilk önce başlangıçta. Ama daha sonra buna bazı ilerlerse hastalık kanamalar eklenebiliyor. Deri kanamaları, diş eti kanamaları veya bağırsak kanamaları ya da akciğer, beyin kanamaları şeklinde kanamalar şeklinde olabilir ama ilk belirtileri genellikle iştahsızlık, halsizlik, ateş, bulantı, kusma gibi. Bunları hasta fark eder etmez hemen bir sağlık kuruluşuna başvurması mutlaka gerekiyor. Bu hastalık konusunda bir merkez haline geldik biz. Yaklaşık 2002 yani 22-23 yıldır bu hastalığı takip ediyoruz biz. Tabii bu hastalıkta henüz bir net tedavi yok. Kesinleşmiş bir tedavisi yok. Daha çok destek tedavisi gerekiyor. Biz de bu hastalarımıza zamanında geldikleri zaman özellikle gerçekten yeterince desteği gösteriyoruz. Bazı elektrolitlerinde ve kan ürünlerinde eksiklikler meydana geliyor bu hastalarda. Bunları hızlı bir şekilde yerine koymaya çalışıyoruz. Koyuyoruz da. Zaten bize çok erken geldikleri zaman bu hastalıkta pek sorun olmuyor. Ölüm olmuyor. Ama özellikle geç geldiklerinde ya da keneyi kendi yöntemleriyle çıkarmaya çalıştıklarında bu hastalıkta bazen ölümle sonuçlanabiliyor. Ama yaklaşık ölümle sonuçlanma oranımız %5 civarında. Bu açıdan hani çok tedirgin olmaya gerek yok ama bazı önemli tedbirleri aldığımız zaman çok sıkıntı çıkarmayacak bir hastalık olarak karşımızda. Kene ısırığı durumunda halkımızın en çok yaptığı hata bunu bilinçsiz bir şekilde çıkarmaları. Sigara basma gibi, kolonya dökme gibi veya işte aseton, benzin gibi maddeleri dökerek çıkarmaya çalışıyorlar. Tabii bunları döktüğü zaman kene kendini kasarak vücudun içine virüsü gönderiyor sıkarak. Bunları yapmamaları gerekiyor. En doğrusu en yakın sağlık kuruluşuna başvurarak orada bu kenenin özel penslerle çıkarılmasını sağlamak daha doğru olacaktır. Bu konuda bizim de içinde yer aldığımız bir çalışma var. Özellikle enfeksiyon hastalıklarından bölüm başkanı Profesör Doktor Nazif Elaldı Hoca bu konuyla ilgileniyor. Şu anda sanırım İsveç'te faz 1 çalışması devam ediyor. Faz 1 çalışmaları bittikten sonra Faz-2 çalışmalarının yapılacağı dönem başlayacak. Burada bir Sivas'ta yer alacak bu çalışmalar içinde. Faz-2 çalışmalarından sonra da aşı inşallah piyasaya çıkacak. Kırım Kongo kanamalı ateşinde bilinen bence yanlışlar bir kere bu hastalığın çok ölümcül olduğuyla ilgili. Bu doğru değil. Bu hastalık özellikle erken dönemde sağlık kuruluşlarına başvurup ve keneyi çıkarma şekli doğru olduğu zaman sorun çıkarmayan bir hastalık. Tabii bunlarda gecikme olduğu zaman ölümle de sonuçlanabilen bir hastalık. Bizim biraz önce belirttiğim gibi vakaların sadece %5'ini eğer bu tedbirler düzgün alınmazsa kaybediyoruz. Ama onun dışında genellikle çoğunlukla iyileşebilen bir hastalık. Tabii alınacak tedbirler şöyle: bir kere bu hastalıkta risk altında olan, biraz önce saydığımız risk altında olan kişilerin daha dikkatli olması gerekiyor. İşte tarım ve hayvancılıkla uğraşanlar gibi, veteriner hekimler gibi, sağlık çalışanları gibi. Bunun dışında halkımız ne yapabilir? Bir kere gittikleri yerde otların uzun olduğu yerlerde çok dolaşmamaları, daha açık renkli kıyafet giymeleri, giydikleri kıyafetlerin paçalarını çorap içine koymaları, eğer oralarda oturacaklarsa bir örtü ya da serdikleri şeyin açık renkli olmalarına dikkat etmeleri, eve döndüklerinde de vücudunu, özellikle vücutlarını tamamen kontrol etmeleri, özellikle çocukları çok iyi kontrol etmeleri önemli. Tabii eğer kene tespit ederlerse de kendileri çıkarmayıp bir sağlık kuruluşuna başvurmaları çok iyi olur, çok da önemli olur. Şu ana kadar bize gelen vakalar daha çok Yozgat ve Tokat ağırlıklı. Ayrıca Sivas'ın Hafik ve Zara ilçesinden, bir miktarda Koyulhisar'dan ve merkeze bağlı Yıldız beldesinden geldi. Merkezden hastamız çok olmadı ama bu tabii merkezden de olmayacak anlamına gelmiyor. Mutlaka bu konuda herkesin yine tedbirli olması gerekiyor. Bir kere başhekim olarak şunu söylemek istiyorum. Endişeye kapılmamak gerekiyor. Bu hastalığın tedavisi yok deniyor ama bu hasta bize erken geldiği zaman her türlü desteği vererek hastalıktan rahatlıkla kurtulabiliyorlar. Ve kendi yöntemlerinden çok bir sağlık merkezine giderek keneyi çıkarmak bu işin püf noktalarından bir tanesi. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ve belirtiler başladığı zaman da hemen hastaneye başvurmak bu hastalığı mücadelede çok önemli. Yani endişeye kapılmadan en kısa sürede bir sağlık kuruluşuna başvurulduğu zaman genellikle sorun çıkarmayan bir hastalık bu hastalık. Tek sıkıntımız keneyi kendi yöntemlerimizde yanlış yöntemlerle çıkarmak ve hastaneye geç başvurmak. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece çok büyük problem olmayan bir hastalık bu diye sözümü tamamlamak istiyorum.
Bak bak bak. Defalarca kez üzerimizden atmamıza rağmen birini diğerine bakarken bir tane de benim üzerime gelmiş. Kaç kez aşağı attık, yine geldi. Şu an tutunmaya çalışıyor. İşte bu şakaya gelecek bir husus değil. Bu hayvanlar felç veyahut da ölümcül enfeksiyonlara yol açıyor.
Üzerimde kene.
Çok değişik değişik tipleri var bunların.
Arkadaş da var.
Defalarca kez attım üzerimden, bak geri çekiliyor. Şimdi bak ben nasıl bulacak.
Şimdi tutunacak.
Bakın arkadaşlar, keneler nasıl insanlara doğru geldiğini şu an gösteriyorum. Bak o kadar hızlı geliyor ki insanlar o kadar çabuk buluyor ki yani kenenin radarına girdikten sonra yani size bulması imkansız, yani imkansız diyecek kadar
Geri çekildikçe sağa koşuyor.
az. Yani geri çekildikçe size doğru geliyor bakın. Yani bunu kene sizi gördükten sonra bulmaması imkansız yani. Buluyor. Kenenin radarına girdikten sonra sizi bulmaması kesinlikle imkansız. Yani ben ilerledikçe şu an kene de bana doğru ilerliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bak ben dönüyorum. Kene de dönüyor. Bakın arkadaşlar. Şu an kene beni resmen takip ediyor. Burada da dönüyorum arkadaşlar. Yani kenenin yönü bana doğru döndü bak. Bak kene burada yine döndü. Bana doğru geliyor. Bak geldi arkadaşlar. Şu an ayağıma çıkıyor. Görüyorsunuz.
Çıktı mı?